Evet, herkese selam arkadaşlar tekrardan. Işığı yakalamışken ikinci video olarak devam edeyim dedim. Şimdi kadınlarda ikinci konum olarak kadınlarda göğüs çalışma egzersizi. Yeni başlayan veya orta seviye olanlar için konuşacağım. Göğüs bölgenizin toparlanmasını, sıkılaşmasını istiyorsanız tabii ki de çalışabilirsiniz. Ama kesinlikle yüksek kilolar veya sert antrenmanları kadınlarda tavsiye etmiyorum. Eğer ki vücut geliştirme branşının body fitness, fizik, hard sikletler vesaire üst sikletleri düşünmüyor iseniz sadece sıkılaştırma amacıyla, hani bölgeyi toparlama amacıyla minimal kilolarla ufak ufak çalışabilirsiniz. Diğer türlü kadınlarda göğüs anatomisinin şeklini bozduğu için hiç hoş durmayan bir görüntü sağlıyor. Özellikle de silikon tarzı, implant tarzı herhangi bir işleminiz var ise ve üst siklet, yani body fitness, body fizik vesaire gibi üst sikletler yapmak istemiyorsanız bana kalırsa yapmayın ama ille de yapacağım diyorsanız maksimum 2 hareket ve düşük kilolar yapmanızı tavsiye ederim. Harici yapmayın, göğüs anatominizi bozmayın. Çünkü bozulduktan sonra gerçekten hiç hoşunuza gitmeyecek görüntüler olacak. Yani herhangi bir şekil bozukluğu söz konusu olacaktır. O yüzden bana kalırsa yapmamanızı tavsiye ederim. Tabii ki üst siklet veyahut da daha üst sikletler yapmak istemiyorsanız onu da belirteyim. Tabii ki bu bir tercih meselesi. İsteyen herkes istediğini yapabilir. Amuda bile <laughs> kalkabilirsiniz. Nacizane bu da yine bir tavsiyemdir. Kesinlikle özellikle de ağır ağır kilolara göğüsle ya işte pectoralis major kasında işte alıyorum 20-20 basacağım falan, sakın bu şeylere girmeyin. Yazık günah yani. Evet, şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.